How you like that? How you like that? Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that? Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that?
Merhaba, arkadaşlar, biz K-pop Girls BlackPink kanalıyız. Bunu her zaman söylüyoruz ve söyleyeceğiz ama bu kanalda iki kişiyiz. Kanalımıza hoş geldiniz, videomuza neşe kattığınız için teşekkürler. Evet, yine güzel bir video olacağını düşündüğümüz bir videoyla karşınızdayız. Bunu baştan söyleyeceğiz, introyu biz yapmadık, çalmış gibi olmamak için söyledik bu bilgiyi. Neyse, yine çok uzattık ama videoya geçmeden önce kanalımıza abone olursanız ve videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayan şimdiden çok teşekkürler. Hadi, artık videoya geçelim, iyi seyirler. Evet, başlıyoruz. Konumuz İz*one grubunun burçları ve doğum tarihleri. İlk önce şunu söyleyeyim, İz*one grubu kimdir? Bilmeyenler olabilir, internete yazmakla uğraşmamanız için biz söyleyelim. İz*one on iki kişiden oluşan ve Record Entertainment ile anlaşmalı bir K-pop grubudur. Yani kısaca normal bir kız grubu. Bu bilgiyi de verdiğimize göre artık doğum tarihlerini ve burçlarını söyleyeceğiz. Ama yaşlarını söylemeyeceğiz çünkü yaşları her sene değişiyor ve yanlış bilgi vermiş oluruz. Bu yüzden doğum tarihlerini söyleyeceğiz. Siz hesaplarsınız zaten. İlk üyemiz, Eunbin lider vokalist, dansçı ve baş vokalisttir. yirmi yedi Eylül bin dokuz yüz doksan beş tarihinde doğmuştur. Burcu ise terazidir. Diğer üye, Sakura vokalist, rapçi ve visual yani grubun görseli ya da yüzüdür. on dokuz Mart bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde doğmuştur. Burcu ise balıktır. Diğer üye, Hyewon, baş rapçi, vokalist ve görseldir. beş Temmuz bin dokuz yüz doksan dokuz yılında doğmuştur ve Yengeç burcudur. Sonraki üye, Yena, ana rapçi, baş dansçı ve vokalisttir. Doğum tarihi yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz'dur ve Terazi burcudur. Diğer üye, Chaein, Chaeyeon, baş vokalist, baş rapçi ve ana dansçıdır. on bir Ocak iki bin tarihinde doğmuştur ve Oğlak burcudur.
Bir diğer üye ise, Chaewon Chaewon, baş vokalist ve baş dansçıdır. bir Ağustos iki bin tarihinde dünyaya gelmiştir. Aslan burcudur. Sonraki üye, Minju, baş rapçi, vokalist ve visual'dir. beş Şubat iki bin bir tarihinde doğmuştur ve Kova burcudur. Diğer üye, Nako, vokalisttir. on sekiz Haziran iki bin bir'de doğmuştur ve burcu ikizlerdir. Bir sonraki üye, Hitomi, baş dansçı, vokalist ve rapçidir. altı Ekim iki bin bir doğumludur, burcu terazidir. Bir diğer üye, Yuri, ana vokaldir. yirmi iki Ekim iki bin bir doğumludur ve terazi burcudur. Sonraki üyemiz, Yujin, baş dansçı ve baş vokalisttir. bir Eylül iki bin üç doğumlu ve Başak burcudur. Son üye, Wonyoung, baş dansçı, vokalist, rapçi, visual, merkez üyedir. otuz bir Ağustos iki bin dört doğumlu ve Başak burcudur. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ama açıklama yapmak istiyorum. Bu grubun fandomu İzOne'dir ve bu grup iki bin yirmi tarihinde dağılmıştır maalesef. Dağılmış grubu neden yaptınız diyebilirsiniz. Çünkü biz bu video fikrini bulduğumuzda grubun dağıldığını bilmiyorduk ve duyunca çok üzüldük arkadaşlar. Ve bu grup dağılmış olsa da çok iyi bir gruptu, şarkıları çok güzeldi ve bu grubun unutulmasını önleyemeyiz. Fakat size burçlarını ve doğum tarihlerini söylemek istedik ve bu videoyu kimse yapmamıştı, bilgi sahibi olmanız için yaptık bu videoyu. Bu bizim ilk videomuzdu, umarım beğenmişsinizdir. İzone grubunun bir şarkısını ve kanalının linkini açıklamaya koyarız. Kanal hakkında bilgi sahibi olmak için tanıtım videomuzu izleyebilirsiniz, onu da açıklamaya koyarız. Cuma günü yeni video yükleyeceğiz. Bir sorun olmazsa, grup keşke dağılmasaydı, buna da çok üzüldük. Sizin doğum tarihi ve burçlarınızın aynı olduğu bir İzone üyesi var mı? Varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ve eğer yanlış bilgiler varsa kusura bakmayın. Ya da üyelerin adını yanlış yazdıysak özür dileriz. Kendi sesimizle okumadığımız için. Umarım çok sıkıcı olmamıştır. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Cuma günü görüşmek üzere. Bye bye.